Der. Anne, anne sana çok teşekkür ederim. Rica ederim yavrum. Yatmadan önce şişini yapıyorsun değil mi kızım? Anlamadım. Yatağını sakın kaçırma olur mu benim geri zekalı ezik kızım? Yatmadan önce sütünü de içiyor musun bakalım? Ha yavrum. <laughs> Alo. Çocuğum konuşsana kontrolüm gidiyor burada. <gülüyor> <gülüyor> Kader! Pislik! Sen ne korkunç bir insansın ya! Sen nasıl bir insansın? Ben seni öldüreceğim var ya! Bittin sen, bittin! Bittin kızım! Sen kiminle dalga geçiyorsun? Benim annem babam var, yaşıyor! Ne nah, yaşıyor be geri tekalı? Ben seni ne yaparım var ya? Al! Al Kızlar, Kader Meryem'i öldürecek koşun. Meral'i mi? seni öldüreceğim kızım. Seni lime lime edeceğim. Kimi ya bırak beni. O tarafı şaka. bırak. Aslıcım. Ben, ben seni ne yapacağım var ya. ya. Ben seni öldürürüm kızım. Kızım. Neden? Ne yapıyorsun? Be. Saçmalama ne yapıyorsun? Söy. Bu gerizekalı saçımı çekti. Boğazımı sıktı. Öldürüyordu beni. Ulan ne yaptın Ne kaderi bu hale getirdin be? Ne yaptın? Ya beni işletti. Annem gibi aradı. Ulan ben seni var ya! Ulan ben seni var ya! ne yapma! Meral sen de kaçınıyorsun ya! ya bu sanayiden nesi babası olduğuna inanıyor! Ya benim annem babam! Olayım da kurtulayım bu yurta. Ulan buradan defolup git. Bir sen akıncılan pislik!